Memnun musunuz?
Şehir hastanesindeki sağlık hizmetleri biraz yavaş ilerlese de şu anda tam oturmamış olsa da biraz daha iyileşmeye doğru gidiyor. Ama şehir hastanesinin yani merkeze uzaklığından dolayı yerleşim yeri olasından biraz sıkıntımız var. Ama onun dışında acildeki bakım hizmetleri biraz daha hızlanmaya başladı. İleriki zamanlarda da biraz daha oturacaktır inşallah yani. Bunu temennimiz bu yönde inşallah.
Kütahya'nın sağlık hizmetleri hakkında şu şekilde: bazı mesela bölümler yok. Hizmet verebilecekleri tarzda bazı bölümleri koymamışlar. Yani mesela örnek veriyorum, romatoloğa gitmek için Eskişehir'den sıra bulmam lazım. Eskişehir'e ulaşım sağlamam lazım. Eskişehir'den geri gelmem lazım. Bu diyaloglardan sonra, yani bunları hallettikten sonra bir de orada mesela yerleşime uygun bir yerde oturabileyim ki tekrar tekrar kontrole gidebilmem lazım. Bunlar büyük masraflara yol açıyor insanlar için. Yani durumu iyi olan insanlar için evet çok problem olmayabilir ama aracı olmayan veyahut da durumu kötü olan insanlar için rahatsızlık verebilir.
Vallahi Kütahya için demeyeyim yani Türkiye genelinde sağlık hizmetlerinde sıkıntı var yani bunu biliyorsun. Sonuçta bugün bir randevu almaya kalksan 15 gün, en az 15 gün, bir ay sonraya randevu veriliyor. Dolayısıyla bu genel anlamda bir sıkıntı.
Kütahya'nın sağlık hizmetlerinden ben kendi adıma memnunum. Çünkü başıma bazı rahatsızlıklar geldi. Ambulans anında geldi. Sağ olsunlar. Ve hastanede, muayenede olsun, ameliyatta olsun hiçbir sorun çıkmadı. Ben kendi adıma memnunum. Ama memnun olmayanlar da olabilir, bilemiyorum. Ben memnunum şahsen.
Vallahi şu anlık bir sorun görmüyorum. Gayet dün iki tane randevum vardı. İkisinde de sıkıntı çıkmadan gittim geldim. Ya, gayet de yardımcı oldular.
Vallahi ben 4 yıldır buradayım. Ama fena değil. Bazen ulaşamıyorsunuz. Özeller çok pahalı. Ben emekliyim. Ama yani çok uğraşınca gidiyorsun ama biraz da sıkıntılı diyebilirim.
Sağlık hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani çok gitmiyorum ama memnunum diyelim.
Ya şöyle ki Kütahyalı değilim. Kütahya'ya yeni geldim. Yani bir süredir burada misafirim. Yani burada şehir hastanesini kullandım. Gerçekten nedir o? Hani ya tabii ki arz talep meselesi olduğundan bir yoğunluk oluyor. Onun haricinde yani sorun görmedim.
Eskiden kırık cetvel vardı ya. Bazı yerleri iyi, bazı yerleri düşük. Met ve ceziri yaşıyor. Doğru yani güzel hizmet alınamadığını düşünüyorum.
Randevu almak bir sorun. Randevu alsam bile muayeneden sonra da benzer sıkıntılar yaşanıyor.
Açıkçası çok bir fikrim yok ama her gittiğimde hüsranla karşılaşmadım açıkçası. Çünkü işimi görüyordu. Onun dışında çok bir bilgim yok ama kötü olduğunu söyleyemem açıkçası. Bu kadar.
Memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Neden peki?
Şu an şu yakın günde bir sorun yaşadım ilacımdan dolayı. Hiç memnun kalmadım. Yani nereye vardıysam hep kapılar yüzüme kapandı.
Ben memnun değilim.
Neden?
Ama gidiyorum 50 saat sıra bekliyorum ben ya. Ben kesinlikle memnun değilim.
Peki neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirirdim? Vallahi şöyle bir düşüneyim. Mesela ben belim ağrıyordu. MR'ı 2 ay sonra yattı. Örneğin. Bunu değiştirebilirdim. Ben ölsem kalsam 2 ay sıra mı bekleyeceğim abla?